Abi ben burada oynarım ya. Bakın bunlar kurutulmuş kurbağa bunlar. Ben de hemen sağdaki kızı kesiyorum ama çok güzel. On Ha, nam, ha, tamam. Merhaba arkadaşlar. Normalde bugün video çekmeyecektim. Rastgele geziyordum. Ee, rastgele gezerken e, geliş videosunu çekemedim. Çünkü ben böyle bir yere geleceğimi hiç tahmin etmiyordum. Ee, bayağı bir e, böyle yoldan geldik. Şurayı da inecektim ama inemedim. İnsan bile çıkacağımı zannetmiyorum. Ee, motoru da böyle kaldı. Çevirmeye çalışıyoruz da çeviremiyoruz. Şimdi motoru çevirdiğimizde geri dönmemiz lazım. Geri dönerken ne kadar, ne, nasıl bir yerden geldiğimizi şimdi göstereceğim size. Önce bir motoru çevirmeye çalışalım. Düşürmeden çevirebilirsek güzel olur. Ay, burada akşam olmak üzere. Aslında aşağıya da görmek istiyorum ne var ama o kadar geldik yani, bayağı bir yol geldik. Şimdi size giderken göstereceğim. Aşağıda ne olduğunu bilmiyoruz. Neyse. Başımıza dert almayalım şimdi motor düşmesin. Motoru çevirene kadar canım çıktı. Aa. Şimdi hadi gidelim. Taşlı toz, taşlı topraklı yoldan gidiyoruz. Yani yolun sonunu göremedik. Neyse, kazasız belasız motoru kurtardık da gidiyoruz. Oğlum bu köpekler ne arıyorsunuz burada oğlum? İnsan görmedim lan ben. Vah! Vah! Lan teker patlar matlar şimdi. Ben böyle çoğu zaman hep böyle rastgele geziyorum. Güzel yerler keş- keşfediyorum. Hoppa! Bir de ben böyle yerlere bayılıyorum ya. Ormanın içi. Tabii yol güzel olsa daha iyi olur ama. Heh. Şimdi yola geldik.
Ya karşıdan araba gelebilir. O yüzden dikkatli olmak lazım. Buradan mı geldik lan buraya? Aa, polis arabası var. Polis gördük. Ne yapıyorsun abi? İşiyor musun oraya? Selam da verelim. Ceza kesmesin bize. Şöyle bir güneşin batışını da izleyelim. Şu Çin tapınağına gelelim. Buradan sonra evimize gideriz. Yarın görüşürüz arkadaşlar. Bugün hiçbir şey yapmadık zaten. Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugünlerde pek bir şey yapmıyorum. Motorumu rastgele gezerken e, büyük bir böyle pazar gördüm. Buralarda çok böyle bu tür pazarlar var. Ben sık sık geziyorum zaten fakat bu, e, bu yere ilk defa geldim. Bakalım buralarda ne var. Burası bayağı bir kalabalık. Girişte şey görmüştüm, çekirge falan. Salyangoz var burada. Salyangoz kavurması. Haşlanmış e, domuz butu, but, domuz butu galiba bu. Abimiz burada buranın yöresel yemeklerinden pişiriyor. Dulyen. E, sanırım kilosu yüz yirmi baht. Bunlar pahalı ya. Kilo, kilosu yapılırken bu böyle komple tartılıyor. İçinden fazla bir dulyen çıkmıyor. E, çoğu kabuk yani. Ha, buranın, buranın meyvelerine bayılıyorum. Değişik değişik çok güzel meyveleri var.
Şu, ben bu meyvenin ne olduğunu bilmiyorum. Hiç de denemedim. Yani her seferinde deneyeceğimi söylüyorum ama bir türlü hiç denemedim. Bir gün deneyeceğim ama. Ben bu meyveyi denemiştim. Bizdeki elmaya çok benziyor fakat çok kuru bir şey. Ee, hatta iki kere denedim. Çünkü ilki çok güzel olmadığı için dedim herhalde acaba dedim e, çürük mü denk geldi acaba bize dedim. Herhalde çürüğü denk geldi. O yüzden başka bir yerden daha sonra bir tane daha denedim. Aynı. Ee, tadı şey. Tadı elmaya benziyor fakat hani elmanın kupkuru olan bir halini düşünün. Ee, kuru, kuru bir halini düşünün. İçinde hani e, hiç su olmayan bir elmayı düşünün. Ona benziyor. E, tat, tatsız tuzsuz bir şey yani. Aslında şöyle karideslerden alıp evde pişirmek lazım. Kilosu da yüz elli baht. Ama nasıl temizleniyor acaba? Şimdi bir gün al, bir gün alacağımız zaman ablaya desek mi siz temizler misiniz? Çünkü biz nasıl soyulacağını, temizleneceğini de bilmiyoruz. Ama bir gün yapmayı istiyorum tabii. Evde yağda kızartırım. Ha, balıklar. Bu balıklar da kolay kolay ölmüyor. Yayın balığı mı diyorlar ne bilmiyorum acaba. Şimdi nasıl ismini unuttum da çok çirkin bir balık. Ya hayatımda hiç yemedim. Ee, ismini bilen varsa alttaki yorumlara yazarsa sevinirim. Ben yayın balığı diye tahmin ediyorum. Ha, bunlar da hiç ölmüyor. Dayanıklı balıklar. Yani suyun, suyun, suda olmamalarına rağmen saatlerce yaşıyorlar. Biraz daha dursalar evrim geçirip ayakları çıkacak yani. Burada çok sık böyle kızartılmış balıklardan görebilirsiniz. Ben daha önceden eskiden bu balıklardan almıştım. iki üç kere aldım yedim böyle. Güzel yani. yüz elli baht bir almıştım. Ortalama yüz elli baht zaten. Bakın kocaman mangolar, tanesi yirmi beş baht. Güzel mangolar. Ben ee, eski, bundan birkaç sene önce ee, mango pahalıydı burada. Bir tık daha pahalıydı şu anki haline göre. Ben de bir kız, bir, bir kız arkadaşıma dedim yani dedim önceden dedim ben bir mangoyu dedim hani büyük, o büyük mangoları elli altmış baht alıyordum. Şimdi yirmi beş baht neden dedim. Dedi ki mango sezonu dedi. O yüzden çok mango var dedi. Demek ki daha önceden pahalıya aldığım zamanlar demek ki mango sezonu değilmiş. O yüzden pahalıymış. Şu anda, şu anda burada mango sezonu olduğu için ucuzmuş. Bakın buraya geldiğinizde şöyle meyve sularından alın. Ben geçen gün almıştım. This, this how much? one hundred, right?
อ่า อ่ Sixty baht.
Ha, ben geçen gün bundan almıştım. Orijinal, no have water. Nam no. Nam. Nam have?
Orange. No, no.
Ha, nam. Ha, tamam. Bak, yüzde yüz şeymiş. Ee, bir kilo. Thank you so much. Bir kilo ben onu e, biraz daha merkeze yakın bir yerden almıştım. yüz bahta almıştım. Ee, bu seksen bahtmış. Şimdi ben burayı gezeceğim. Gezdikten sonra giderken bir tane alayım ben. Çünkü saf saf portakal suyu. Mandalina daha doğrusu. Saf mandalina suyu. Burada çok mandalinalar var çünkü. Ee, yani bir kilo ya. Nereden baksanız bir buçuk kilo mandalinadan bir kilo çıkar ya da bir kilo yedi yüz gramdan. Ee, çok avantajlı. Hazır sıkılmış. Ama bir kilo aldığınız zaman hemen bitirmeye çalışın. Ee, çünkü ne kadar kapağını açtıktan sonra şey oluyor. Bozulması hızlı oluyor. O yüzden ben aldığım zaman hemen yirmi dört saat içinde bitirmeye çalışıyorum. Bakın burada da şey var. Kurtçuk var. E, çekirge var. E, bu da başka bir çekirge galiba. Bu da başka bir böcek. Evet. Bakın o portakal mandalina sularını hep bunlardan sıkıyorlar. Mesela üç kilosu üç kilosu yüz bahmış. Ee, herhalde bir buçuk kilodan bir kilo yakın bir su çıkar. Böyle bence meyve suyunu almak daha karlı. Hem de çok lezzetli. Rastgele gezerken iki sene önceki gezmiş olduğum yere geldim. Ee, motorda her zamanki gibi müziğimizi dinliyoruz. Hadi içeriye gelelim bakalım. Ve iki sene öncesine kadar bu değişiklik var mı bakalım. Ee, gerçi bu, bu saatler açılıyor. Akşama doğru açılıyor. Herhalde yeni açıldığı için fazla kimse yok. İşçi, işten çıktığı zaman herkes buraya geliyor, yemek yiyor. Şöyle bir bakıyorum ama değişiklik yok. Her zamanki güzel ama şu karşıda bir televizyon vardı. Herhalde akşam olduğu zaman açıyorlar. Vay be. Böyle eski yerlere denk gelince insan bir duygulanıyor. Acaba yaşlan, yaşlılık bir duygusu mu acaba? Herhalde yaşlılık duygusu. Buranın ismi Bigfoot'muş. Ee, Bigfoot'ta, Bigfoot'a baktık. Şimdi yeni yerler keşfetmek için yolumuza devam edelim. Hemen şöyle bir güzel bir sokak pazarı daha gördük. Gerçi burada gece pazarı deniyor buralarda. Burası da çok büyük bir yere benziyor. Ha, böyle büyük yerlerin hepsini size tam detaylı gösteremiyorum. Aslında böyle pazarların böyle full full videosunu çekip yayınlamak lazım. Herkes daha iyi görmesi için.
Burası bayağı bir uzunmuş. Evet. Ben böyle yerlere gezmeyi çok seviyorum. Neden bilmiyorum. Böyle içeride böyle yürüdüğüm zaman hoşuma gidiyor. <laughs> Yani hiçbir şey almıyorum gerçi çünkü e, yiyecek falan bize göre olmadığı için bakmak hoşuma gidiyor. Bakın aslında bunda bunlar domuz mu?
Hello, may I help, sir?
Domuza benzemiyor mu? Et herhalde.
It's all beef.
Ha, beef diyor. Ha, beefmiş. Ha, evet beef. Aa, şimdi şeyi görünce aklıma geldi. Bakın bu burada yüz baht. Ya biz o seksen bahı almaya düş... Giderken alacağım demiştim ama olan unuttuk ya onu, iyi mi? Hay Allah ya. Hem de seksen bahtı ucuzdu ya. Normalde yüz bah o zaten. Size demiştim ya. Bakın burada da yüz bah. Ama oradaki ablamız seksene satıyordu. Unuttuk almayı. Bakın burada çok ucuza şeyler var. Ne diyor bak. İki tane gerçi kumaşı laylon gibi duruyor ama bak iki tane yüz bah diyor. Şöyle pantolon ne güzel bakın. Ama şu bunun kumaşı güzel. Keten. Bakın bunun kumaşı keten. İki tane iki tane yüz bah. Lan bedava lan bu. Şey yani iki buçuk iki buçuk üç dolar ya baksanıza. Bedava. Ben ayağımdakini almıştım. Bin liraya almıştım. Bakın bunlar. Gerçi şunlar biraz şeye benziyor. Laylon iyi değil ama şunlar çok güzel. Bak. Ayağımdaki şey üzerimdekiyle aynı. Benim üzerimdekiyle aynı. Bedava ya. Vallahi bedava. Yani giy üstüne üç gün sonra at gitsin. <laughs> Bakın ablamız kumpir yapıyor. Abimiz pişiriyor orada patatesleri. Burada ablamız kumpirleri yapıyor. Ama aslında böyle bir iş açmak lazım burada. Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Bugün öğlen kalktım. Fakat öğleden sonra yatakta otururken bir arkadaşımız, bir arkadaşımızla tanıştık. Ee, fakat benim oturduğum yere otuz beş kilometre uzaklıktaydı. Ben de öylesine dedim buluşalım mı dedim, hani yemek yiyelim akşam yemeği. Ben ee, bugün olmaz falan diyeceğini zannettim ama <laughs> çünkü akşam olmak üzereydi. O da olur dedi. Olur deyince ben de tamam dedim. Konum gönder, konum gönderdi ve ben de e, şimdi e, onun bulunduğu konuma geldim ama yani onu görsem tanıyabilir miyim bilmiyorum. Resimde çok pek gözükmüyor.
Ee, tanımadığımız birisi için otuz beş kilometre yol yaptık. Ee, bakalım bir gelsin. Tanıyabilecek miyiz? <laughs> E, şimdi bir alışveriş merkezinin altındayım ben. Alışveriş merkezinde buluşalım dedi. Ben de buraya geldiğimi söyledim. Ee, şimdi mesaj attım, bakalım o da gelmek üzereyim dedi ama ben bekliyorum seni diyeyim. O da hadi birazdan gelir. K F C'den hamburger menümüzü aldık ama içinde hep şey var. Soğan. Onion. Soğan.
หอมหัวใหญ่
Ha, Hom hao ya Thai.
Yeah.
Hmm.
หอมหัวใหญ่
Benim hamburger menü bitmiş. Ee, bu menüden aldık. Böyle. This.
อืม
What this name?
หอมหัวใหญ่
On Huai. On Huai Yan.
หอม หัว ใหญ่ Yes.
Hom Hua Yai. Hom Hua Yai.
Yes.
Hom Hua Yai.
ได้
This Turkish Turkish name soğan. Soğan.
ส่วน
Yes, soğan. Bol soğanlı. Have, have too much. How hoi yan.
หอมหัว ใหญ่
Oh, very hard. Very hard.
No hard.
Tomorrow you go work?
Yeah.
Um, tomorrow's Friday. Uh, Friday.
You?
Not go work. <laughs> Saturday, Sunday you working? Saturday, Sunday. Mm, no have holiday.
Bir tane kahve aldık. I forget name. I forget name. Name forget name.
Matcha latte.
Matcha latte.
Matcha latte.
You try first. Little.
Good ไหม
Little good little. Ee, evimden uzaktayım. Böyle bir rastgele akşam eve dönerken güzel bir yer keşfettik galiba. Eğlence falan vardı. Ben de hemen motoru park ettim. Daldım içeri ve burayı sizlere de göstereceğiz. Hep beraber gezelim. Burası büyük olduğu için böyle e, kesik kesik yapmak istemiyorum. O yüzden burayı böyle tek bir video halinde hep beraber gezeceğiz. Kestaneler. Kestane var burada. Bunlar da kestaneyi böyle kavuruyor. Aa, burası kalabalık ha. Acaba her gün mü böyle? Yani az önce dediğim gibi ben evimden çok uzakta olduğum için burayı daha önce hiç gelmedim. Oğlum bu kadın da öyle bir bağırıyor ki sanki zevke gelmiş. Aa, bıldırcın. Yani bilmiyorum ama herhalde bunlar da bıldırcın. Ha, şurada ne var? Hayvanlar var. Ne hayvanı acaba bakalım. Ha, yavru domuz. Çok güzel gözüküyor yavru domuzlar. Şuradaki ne? Ha, orada da tavşan varmış. Yavru domuzlar bayağı şirin. Hemen burada da çekirgelerimiz var. Şu şarkı çalan yere de gideceğiz. Yavaş yavaş gidelim. Oğlum bunlar büyük çekirge. Yok, çekirge değil. Aa, çekirgeymiş, büyük. Big, big size. Evet. Şunlar da herhalde bök böceği. Hmm. Ses şu taraftan geliyor ama şurayı da gezmek istiyorum. Orayı, her yeri gezelim ya. Burası güzel. Ne zamandır böyle eğlenceli bir yer bulmamıştık. Hazır bulmuşken her yerini gezelim. Neler var neler yok. Burada kıyafetler var. Kıyafetleri biraz hızlı geçelim. Bizim ilgi alanımızlar böcek, böcek ve yiyecekler.
Oğlum sevdim lan ben burayı. Yüzümde, yüzümde güller açıyor. <laughs> Neden? Çünkü üç gündür üç gündür evde durmaktan bunu aldım.
เชิญจ้ายี่สิบบาทห้าใบ ร้อยจ้ะมาเลยจ้า ห้าใบหนึ่งร้อยจ้าส่งไปเลย แบงค์ นี่เลยเพื่อความรวดเร็วนะใครซื้อร้อยหนึ่งมาทางนี้เลยจ้ามาเลยจ้ามาเลยจ้ายี่สิบบาทห้าใบร้อยเดียวจ้าอย่ารีรออย่ารอช้าจ้า มาเลย จ้า นะมา เร็วมาเร็วมาเร็ว นะโชค ดีค่ะโชคดีค่ะโชค ดีจ้า เอาสี่ศูนย์แปดออกอีกแล้วค่ะสี่ศูนย์แปด ตามมาเลยจ้าตามด้วย
Böyle bu yer bana iyi geldi. Ne bağırıyorsun abi ya? Allah belanı vere seni. Bale bale. Ne oraya? Ne satıyor? Hafiften yağmur çiselemeye başladı.
นะ ตามด้วยหกห้าหนึ่ง นะ ยี่สิบบาทห้าใบร้อยนะยี่สิบบาทห้าใบร้อยแบงค์ร้อยมาเลยจ้าใครถือแบงค์ร้อยใครซื้อหนึ่งร้อยมาทางนี้จะได้เร็วขึ้นนะคะ หกห้าหนึ่งรถจักรยานไปฝั่งโน้นเลยจ้าหก ห้าหนึ่งรถจักรยานจ้าถือไปท้ายแถวเลยค่ะ เชิญ ค่ะเชิญ ค่ะยี่สิบบาทจ้ายี่สิบบาทห้าใบร้อยเดียวใครซื้อหนึ่งร้อยมานี่เลยจ้าเพื่อความรวดเร็วจ้าหนึ่งร้อยจ้าหนึ่งร้อยส่งเลยหนึ่งร้อยส่งเลยจ้าเรียนเชิญจ้าเรียนเชิญหนึ่งร้อยมานี่เร็ว ใบละยี่สิบบาทยี่สิบบาทห้าใบร้อยเดียวตักไข่พา โชค ตักไข่ พา โชค ยี่สิบ บาทจ้ายี่สิบบาทอยากกินโค้กอ่ะมีไหมโค้ก
Bunlar ne arıyor ya? Çekil. Çi. Lan ne bağırıyorsun oğlum? Ayakkabıyla girmek yasak. Biz de yanlışlıkla girdik içeri ama neyse. Ya burada bir çekiliş falan var galiba. Aa, mum yakmışlar.
ยี่สิบบาทยี่สิบบาทจ้า
Mum yakıp bu suya atmışlar.
บุญ สูง บุญเด่นนะ ครับ บุญเห็นแต่ไกล ติดได้เลยนะครับ อ่าติดได้เลย
Aa, buraya para asmışlar. Herhalde Budist rahiplere yardım ediyorlar buradan falan dilek.
ครับบุญสูงบุญเด่นนะครับอ่า
Para. Böyle full para asmışlar. Ben de hemen sağdaki kızı kesiyorum ama çok güzel. Neyse biraz durayım burada.
เชิญนะครับพระป่าลอยฟ้านะครับ บุญสูงบุญเด่นบุญเห็นแต่ไกลนะ
มาเลยโอนได้สแกนได้ค่ะนะโอนได้สแกน ห้าใบร้อยจ้าเอาเท่าไหร่ ลูก มา สอง ร้อย สี่สิบบาทจ้าทางนี้จ้า
Aa, orada oyun oynuyorlar. Burada da böcek satan başka bir ablamız var. Hmm.
หยิบแม็กไทย
มาเลย จ้า ยี่สิบบาทห้า ใบร้อยเดียวตักไข่จ้าใครถือแบงค์ร้อยมาห้ามาทางนี้ได้เลยจะได้เร็วขึ้นนะคะ นะตักไข่แกะไข่ไปฝั่งนู้นลูกไอตัวเล็กไปฝั่งนู้นอ่าของพี่สองร้อยค่ะ โชคดีครับ ผมโชคดี จ้า นะพี่สาวเท่าไหร่คะสองร้อยโชคดีค่ะ นะมาเลยจ้ายี่สิบบาทจ้าตักไข่พาโชคนะฮะตอนนี้แถวยาวมาก นะไม่มี เงินสด ไม่เป็นไร จ้ะสแกนได้นะคะไม่มีเงินสดไม่เป็นไร สแกนได้ นะใครซื้อหนึ่งร้อยบาทนะมาอวนแถวเลยนะคะแถวแรกเร็วขึ้นจ้ะมาเร็วมาเร็วยี่สิบบาทพี่สาวร้อยหนึ่งค่ะโชคดีค่ะทาง นู้นเลยจ้ะ
Bakın bunlar kurutulmuş kurbağa bunlar. Evet. Lezzetli. Abla eline sağlık abla. O Ne? Ha, mısır patlatıyor. Abimiz mısır patlatıyor. Lan çenem bana senin mi ben?
บัตรแกะไข่ไปฝั่งนู้นค่ะไปฝั่งนู้นค่ะ
Abi burada güzel kızlar varmış ha. Abi ne pişiriyorsun? Bakayım. Oo. Burada oynuyorlar.
ต่อเลยนะครับผมช่วงนี้เป็นรอบเหมาจากรถแห่ทีมศรีราชาดีเจต่อตลาดถุงบอลเหมามาหนึ่งรอบแล้วกันนะผลงานเพลงที่มีชื่อว่าเบื่อเมียเมียเมีย
เป็นความในใจจากคนขอ
Abi ben burada oynarım ya.
พิเศษให้ กับรถ แห่ทีมศรีราชาดีเจต่อตลาดถุงบอลด้วยเจ้านี้ พี่ต่อเรา โอ้โห รายการของเมียถ้าเขาลอยจะงอยข้างให้ดังก้องแล้วฟันในซอกพี่ นา
มอบ ให้เจ๊แอนค่ะ
Arkadaşlar ben burada biraz oynayacağım.
สัก ที เบื่อเมียเราเพียง ทำการถ้า รู้ว่าไม่เอาไหน จะของมีเพิ่มไม่ใช่ด่ารอแต่เช้า ตน ว่ายัง ไม่เคย เกิด การพอสักทีจะดีไหมแม่มาใส่จึงเรียกเมียผมดี แล้วตื่นมาข้าวปลาไม่เคยหุงเมียเขาชื่ออะไรนะแต่แค่ข่าวทุกที่ทุกที
Videoyu burada sonlandırıyorum. Hoşçakalın. Ben burayı çok sevdim. Ben burada bir iki saat takılacağım.